Değerli dostlar, herkese merhaba. HDP, Mardin'in Mazıdağı ilçesi Belediye Eş Başkanı Nalan Özaydın'ın yapılan inceleme sonucu disiplin suçu oluşturduğuna hükmederek kesin çıkarma cezası verildiğini kararlaştırdı. HDP'nin konuya ilişkin açıklaması şöyle: Mazıdağı Belediye Eş Başkanı Nalan Özaydın eş başkanlığı döneminde usulsüz işlemler yaptığı gerekçesiyle Yerel Yönetimler Kurulumuzun talebi ve MYK'mızın onayı ile Disiplin Kurulumuz tarafından yürütülen inceleme sonuçlanmıştır. Disiplin Kurulumuz yaptığı incelemeler sonucunda Özaydın hakkında şu kararı vermiştir. Yerel Yönetimler Komisyonu'nun yaptığı incelemeler ve raporlar, sunulan deliller, dinlenen tanıklar değerlendirildiğinde iddiaların doğruluğunun delillerle desteklendiği, Nalan Özaydın'ın HDP'nin yerel yönetimler politikasına zarar verdiği, HDP program ve tüzüğü doğrultusunda çalışma yürütmediği ve fiillerinin disiplin suçu oluşturduğu kanaatine varılmıştır. Nalan Özaydın'a HDP Disiplin Kurulları Yönetmenliği'nin 8'e 1A maddesi gereğince kesin çıkarma cezası verilmesine karar verilmiştir. Özaydın, belediyedeki bazı işlemlerde kendisine ve ailesine menfaat sağladığı ve belediye kaynaklarının aile üyelerine aktardığı iddia edilmişti. Ayrıca Mazıdağı Belediyesi'ndeki usulsüzlüklerin kayyum atandıktan sonra İçişleri Bakanlığı müfettişleri tarafından da tespit edildiği belirtilmişti. 16 Kasım 2019'da Mazıdağı Belediyesi'ne kayyum atanmış Belediye Eş Başkanı Nalan Özaydın'ın yerine ilçe kaymakamı Duran Kalkan Belediye Başkanı olarak görevlendirilmişti. HDP, Mardin'in Mazıdağı İlçe Belediye Eş Başkanı Nalan Özaydın'ı partiden ihraç etmiş oldu. Beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.